Rudra'ya özel olarak sebze çorbası ve pilav yaptım. Al.
Hayır yenge, hayır.
Ne oldu? Ne yapıyorsun sen?
Rudra'nın yiyip içeceği her şeyi artık önce ben tatmak istiyorum.
Paro, sen aklını mı kaçırdın?
Neden? Aynı şeyi sen de benim için yaptın. Benim hayatım tehlikedeyken. Ben hiç şikayet ettim mi?
Götür. O farklıydı ama.
Evet öyleydi. Rudra şu anda evinde ailesiyle. Bu evde teröristler yok. Onu seven insanlardan ne zarar görebilir?
Ama onu zehirleyenin bu evde olduğu ortaya çıktı.
Bu da ne demek oluyor? Ben mi zehir koydum yemeğine? Bunu mu demek istiyorsun?
Artık mutlu musun? Yemekler zehirli değil.
Ben de olmadığından emindim zaten yenge. Sonuçta Rudra'yı öldürmek isteyen aynı yöntemi tekrar denemeyecektir, değil mi?
Yeter. Tek kelime daha istemiyorum. Rudra bir kerelik yanlışlıkla zehirlenmiş olabilir ama sen bu yüzden insanları böyle suçlayamazsın.
Yanlışlıkla olmadı. Bilerek yapıldı. Gayet kasıtlı ve planlı olarak. Biri onun ölmesini istedi.
Parvati, sen neler söylüyorsun?
Beni bağışlayın amca. Ama gerçek böyle. Dün Rudra o tatlılar dışında ağzına tek lokma bir şey koymadı.
Kızım, sen ne cüretle böyle konuşursun? Yani ben mi, o tatlılara ben mi zehir koydum?
Ben sizin adınızı hiç telaffuz etmedim yenge. Ama iyi oldu. Kendi ağzınızla söylediniz.
Aman Allah'ım, neler oluyor bu evde? Aptal kızın teki gelmiş hepimizi birbirimize düşürmek için uğraşıyor. Kimse de ses çıkarmadan dinliyor. Neden? Bir şey söylesenize.
Yenge, Parvati benim karım.
Düzgün konuş.
Bu tören tepsisini hatırladınız herhalde, değil mi? Bu tepsiye bana özel yaptığınız tatlıları dizmiştiniz, değil mi yenge?
Evet, öyle oldu. Evet, tören için beş tane tatlı yapıp...
Özellikle benim için yaptınız. Öyle değil mi? Hatta bir de isteğiniz oldu. Rudra bana bunları eliyle yedirsin istemiştiniz.
Evet, doğru. Ne var ki bunda? Çifti yakınlaştırmak için böyle bir şey yaparlar.
Çok haklısınız yenge. Siz de bir lokma yeseniz bir şey olmaz, öyle değil mi? Sebze çorbası ve pilavdan zarar görmediniz sonuçta. Hadi yenge, hatırım için. Tepsideki tatlılardan bir tane alın yenge. Böylece masum olduğunuzu da kanıtlamış olacaksınız.
Bu kız yetti. Sürekli saçmalıyor, hikayeler uydurup utanmadan konuşuyor. Hiç kimse de sen ne anlatıyorsun demiyor.
Yenge, ben saçmalamıyorum. Bunlardan yemeyeceğinizi siz de biliyorsunuz. Çünkü bu tatlılara elinizle zehir koydunuz. Odanızdaki şişe benim elimde. İçinde demir tozu olan. Doktor bize her şeyi açıkladı. Rudra'nın kanında demir tozuna rastlamışlar. Tabii siz zaten biliyordunuz.
Yeter artık, kapa çeneni. Sen ne haddini bilmez kızmışsın. Kapımızı açtık, seni evimize aldık. Ne cüretle beni böyle suçlayabiliyorsun sen? Biri şuna hemen bir tane çarpıp kapının önüne koysun. Defedin şunu evimden.
Yenge. Ne demiştim? ONUNLA DÜZGÜN KONUŞ.
Sen koca olup karına biraz sahip çıkabilseydin, o da bu kadar ileri gidecek yüzü bulamazdı.
Diyelim ki yanılıyor. Kanıtlayın. Tatlı yiyin.
Yeter. Fazla uzadı.
Ben de bunu söylüyorum ya zaten. Yeter. Fazla uzadı bu saçmalık.
Mohini dur.
Sen de mi? Sen de mi benden?
Konuşulanlar umurumda değil. Kafa yormak da istemiyorum. Ama ona yanıldığını gösterip tatlı yemeni istiyorum. Hadi. Hadi ye Mohini. İçimdeki korkudan kurtulmak istiyorum. Masumluğun kanıtlansın. Ben de rahat edeyim. Rudra'yı zehirlemediğini kabul et hadi. İlişkiler de zehirlenmesin. Al.
Ne oldu yenge? Neden yemiyorsunuz? Korkuyor musunuz?
Yeter. Kesin artık şunu. Elinde kanıtın var mı?
Kanıtı var tabii, olmaz olur mu? Evde gelinlik değil casusluk yapan biri var çünkü. Günün yirmi dört saati o koca gözleri benim üstümde. Soframızda yemek yiyor ama sadakati Parvati'ye. Kesin bana komplo kurdular. Yanılıyor muyum gelin hanım? Neden hep arkamdan iş çeviriyorsun? Paro çok zengin bir düşes falan mı? Seni mücevherlerimi boğacakmış. Oo, öyle ya. Evet, senin derdin benden intikam almak, öyle değil mi? Bütün gece dışarıdaydın diye sana bağırmıştım. Eve sabaha karşı geldin, ben de sana bir güzel bağırdım.
Aa, hayır.
Demek o gece sana bağırmam bu kadar içine dokundu, öyle mi? Hakkımda yalan yanlış konuşarak o gecenin intikamını mı alacaksın yani?
Asıl amacın benden öç almak, öyle değil mi? Konuş gelin hanım, konuş. Büyük Allah'ım. Bana, bana neden böyle gelinleri layık gördün?
Evet. Abla bu işte bana yardım etti. Sakın korkma abla. Anlat hadi. Neler buldun anlat onlara.
Gördünüz. Abla aslında hiçbir şey bilmiyor. Bu da diğerleri gibi sadece onun uydurması.
Hayır, öyle değil. Parvati... Parvati doğru söylüyor. Elimde kanıtım var.
Kızım sen ne diyorsun?
Doğru amca. Sırf bunlar da değil. Ablamda çok başka bir kanıt daha var. O gün babamın odasında çıkan yangını ben başlatmadım. Abla odada benimkine çok benzeyen bir şal bulmuştu. O işi yapan kimse o da benim başım derde girsin istemişti.
Hakaret. Ben bu hakarete izin vermem. Nedir istediğin? Bunu yiyip masum olduğumu herkese göstermemi istiyorsun, öyle değil mi? Öyle olsun. Herkes bana çok dikkatli baksın. İşte tatlıyı yedim. Bir şey oldu mu? Hayır. Zehirli miymiş? Hayır.
Bu kız bir yalancı mı? Evet. Rudra Pratap. Saklayacak değilim. Gerçek şu ki hem senden hem de babandan nefret ediyorum. İkinizi de bu evin yakınında bile görmek istemiyorum. Ama bu ikinizi birden öldürmek isteyeceğim anlamına gelmez. Ben o kadar zalim biri değilim. Şimdi eğer sevgili gelinlerimin beni sınamaları bittiyse, onurumu gururumu kırmaları sona erdiyse, herkes tatmin olduysa, izninizle artık gitmek istiyorum. Ne şanssız kadınım. Gelinlerim bana nasıl inansın? Kendi kocam bile bana bir türlü güvenemezken. <laughs>
Abla.
Parvati yeter. Çok uzadı. Ya sen Maitri? Annemin kalbini ne kadar kırdığınızın farkında mısın sen ha?
Ben çok utanıyorum.
Utanmalısın. Yaptığın gerçekten korkunç bir şeydi. Yürü.
Amca. Amca.
Parvati yeter. Yeter. Tek kelime daha etme. Evet, yengen gerçekten katı biridir. Sık sık insanların kalbini kırar. Pek çok kötü huyu olduğu da gerçek ama onun birini öldürebileceğini düşünmek, işte bu gerçekten korkunç bir şey. Parvati böyle şeyler düşünmeden şunu lütfen aklından çıkarma kızım. Bu aileyi bir arada tutan kendisidir. O yüzden de lütfen hepimizi bir arada tutan güce artık zarar verme.
Mohini. Tamam. Biliyorum senden o tatlı yemeni istemekle... Evet biliyorum. Çok kırıldın. Tamam. Konuşmadan önce öfkenin biraz daha... Ben sadece... Senden özür dilerim Mohini.
Bravo baba. Annem orada herkesin içinde aşağılanırken tek bir kelime bile etmedin. Ağzını bile açmadın. Bütün bunlar olurken sustun da şimdi nedense konuşacağın tuttu. Anne inanamıyorum, gerçekten harikaydın. Yani yüzlerini görmeni çok isterdim. Rudra susup kaldı. Parvati kıpkırmızı oldu. Ama hala anlayamadığım bir şey var benim. Zehirli tatlıları nasıl hemen değiştirdin? Bana söylesene. Hadi anne, söyle bana. O tatlıları nasıl değiştirdin? Konuş hadi. Hmm, anne?
Abla, çok özür dilerim.
Özür dilemesi gereken benim. Tatlı değil. Benim beynim zehirlenmiş. Benim yüzümden oldu.
Evet, haklısın. Bir hata yaptın. Bundan böyle birini suçlamaya kalkacaksan elinde sağlam kanıtlar olsun ve bütün kanıtları bulmuş ol. O tatlıyı ve tozu test ettirmekle iyi yaptın tabii. Ama tabii bu raporu unutmuşsun. Neyse ki ben Aman'a kopyasını aldırttım. İşte kanıt burada.
Senden de özür dilerim Rudra. Ama ben o anda elimden geleni yapmak için çabaladım. Ama bitti. Artık bu konuya karışmak istemiyorum.
Ah.
Anne, iyi misin? Ne yapıyorsun öyle?
O da zehir yayılmasın diye böyle, böyle yapmıştı. Hadi çabuk ol Sümer. Beni çabuk hastaneye götür.
Tamam tamam. Ben arabayı hemen arka tarafa getireyim.
Dikkatli ol. Kimse bir şey görmemeli. Hadi çabuk.
Eh, tamam anne.
Çabuk.
Eh, ben hemen dönerim.
Ah. Ah.
Binbaşı. Ablam o tatlıları test ettirdi, biliyor muydun?
Zehirli olduklarını biliyordum. Ama ben bir şey yapamadan bir baktım ki sen olaya karışmışsın bile.
O zaman devam etmedin değil mi? Araştırmayı bıraktın. Benim bulduğum kanıta inandın, öyle mi?
Ne olmuş?
Bu bana güveniyorsun demek mi?
Evet, ne olmuş?
Bu bana gerçekten inanıyorsun anlamına geliyor.
Unut gitsin. Hem zaten işi doğru dürüst yapamadın ki. Yengemi suçlamaya kalkışmadan önce bu kanıt çoktan elinde olmalıydı. Bize B S D'de şunu öğrettiler. Kimse sağlam bir kanıt olmadan suçlanmamalı. Yoksa suçlaman geçersiz kalır. İşte ben de bu yüzden her işimde çok sağlam kanıtlar ararım. Eğer bulursam birini öyle suçlarım.
Evet, her zaman. Tabii ben hariç. Konu ben olduğum zaman bir kanıtın yokken bile suçlu ilan edersin. Beni cezalandırdın. Peki bu yanlış değil miydi binbaşı? Söylesene. Sence de bu yaptığın... Ne oluyor Rudra? Gerçeği duyunca...
Neden ağzımı...
İki dakika susamaz mısın? Beni takip etmeyi bırak. Burada kal.
दिल की धड़कन सुनी।